O kadar methettiler. Elektrikli tandır, elektrikli tandır diye. Aha da gittim aldım. Bakalım nasıl bir şeymiş. Eğer bunu pişirirse benden tam not. Bak herkese tavsiye edeceğim. Hepinize tavsiye edeceğim. Koşturun koşturun alın diyeceğim bak. İşte şeklimiz bu. Görelim bakalım ne yapacak elektrikli tandır. Şöyle bir bakış attım. Bak var ya. Bilmiyorum ama çok <laughs> efsane bir şey yapıyor galiba bak. Abu! Bu alet beni şaşırtacak. Bence efsane. Yani şöyle bir aygıtın, bu kadar basit bir aletin, yani iki tepsiyi birbirine yapıştırmış koymuşlar. İçeriye birer tane restans var, başka bir şey yok. Ama böyle bir şey de yok. Çek ustacığım çek. Mükemmel derecede pişirmiş. Vallahi helal olsun. Herkese tavsiye ediyorum. Elektrikli tandır alın. Dilek şefimin mutfağından. Masterchef Dilek tabii gördüğünüz gibi. Kapat.